Sistem kurmak ve aynı görevi benzeyen, benzerlikte olan şeyleri aynı zamanda yapmak. Bu konuyla alakalı benden örnek verecek olsam, mesela sosyal medyada uğraşan biri olarak aslında bazen bu içerikleri üretmek için fikir geliştirmek, videoyu çekmek veya işte o yazıyı yazmak, ondan sonra editlemesi ve editledikten sonra işte paylaşması. Bunu bakarsan aslında dört tane farklı olarak görevleri adına, adı altında işte yapabilirim. Bazen belki oturduğum zaman bir video çektim. Hemen işte aktarıyorum bilgisayara. Bilgisayardan sonra editleme yapacağım. Ondan sonra paylaşmaya işte düşüneceğim. Aynı bu görevleri belki bir tane video için böyle bir şey yapabilirim. Veya bir tane günü seçip fikir yazmak için sadece o günü fikir yazmak için aynı şeyini yapıyorum. Haftalık olarak içerik üretmek için bir haftalık e, içerikleri işte yazacağım burada. Ve belki salı günü mesela işte videoyu çekeceğim. Ondan sonra çarşamba günü ben video editleme yapacağım hepsini. Ondan sonra perşembe günü mesela bunları artık işte schedule yapabilirim. Ne zaman bu videoya gideceğini falan. Böylelikle aslında yaparken ben aynı benzerlikte olan görevleri onu bir anda yaptığın zaman daha çok zaman kazanıyorsunuz kendine. Ve sistem kurmak konusunda aslında sistemi herkesin sistemleri farklı olur. Onun için aynı şekilde sizin için daha uygun olan ve yaparken zevk aldığın bir şeyinin kendin için zaman içerisinde bir sistem kurmanız lazım. Bu sistem kurduğunuzda aslında sizi o kadar çok zaman kazanacak ki. Bu görevi bu şekilde yapacağız. Sistem kur ve aynı görevleri, aynı benzerlikte olan görevleri nitelik olarak aynı zamanda yapmaya çalışın. Let's go.